Hiç olmadı. Sana diyor tekte oldu. Bir de diyor 10 CP'ye çıkardım. Al dedim, ekran kaydı al. İstediğin yerde dedim paylaş.
Vallahi şöyle bir şey, ben de düşünüyorum Hint hesabı açmayı. Ne yalan söyleyeyim. Sonuçta hem bu iş hem aynen öyle.
Aç aç aç. Çok çok mantıklı.
Hem bu işi yapıyorum hem burada oyun oynuyorum hem de yayın açıyorum ya, iyi olur.
Ya şimdi sen mesela yayıncı olduğun için şey de öyle biliyorsun. Search de öyle yayıncı.
Ha,
Şimdi yayıncı olduğun için senin şey yapman lazım. Hani biraz böyle üstüne başına dikkat etmen lazım.
aynen öyle.
Yani bayramlık giyip bayramlıklarla çıkman lazım senin işin açıkçası.
Aynen öyle abi.
Hani bir bu pazarda kendini biraz pazarlaman lazım. E şimdi int hesabında doldurabildiğin kadar doldurursun ya. Abancan, mitiklere abancan bol bol.
Kanıma girdim abi.
Ben diyorum ya tip 25'i aldım ya.
First blood.
Ne alaka diyeceksin, gittim tip 25 aldım. Full açtım. Karakteri güzel diye. Silahından değil ha, karakterini aldım sadece. Ama tabii silahı da geldi yanında.
Bu arada bunu winle bitirelim.
Allah yanlış.
YouTube'a atacağım.
Size hediyem var diyorsun.
Aynen YouTube'a atacağım bunu. YouTube.
<laughs> YouTube'a atacağım.
Sizi meşhur edeceğim.
Bizim eski hesap benim şey. İki tane silah var. O da ben ona hiç para yatırmadım. Hani yatırmayacağım demiştim. Bir hesabım BlueStack yüzünden banlandığı için.
Ya sorma.
Ama
O şeyin de öyle bir aptallığı var.
Kabul etmiyor. BlueStacks kabul etmiyor.
ya zamanında bak o zamanlar şey yoktu.
Kesinlikle. Vallahi var mı ya?
M2'ler M2'ler yoktu. Ben şey yaparım. Bulursam hemen ayarlayayım kardeşim.
Vallahi sizden önce 4'e 1 girdim.
The revived flight will arrive at 1.
Son takımı öldüm ya. Hepsinin içinden geçtim. Geldim son takımı öldüm. Değil mi?
Ben de birebir girdim. İki tane adam anca denk geldi.
Değil mi?
Dün ben de oynadım da abi ben de oynadım da yaklaşık 4 kişi falan vardı. Bir tanesi şeye girmiş. Evin içine yatmış. Yeni gelin gibi uzanmış.
<laughs> Bıraksan akşama kadar bekleyecek.
Tabii tabii bıraksana. Korna çalıyorum, şey yapıyorum, yok. Çıkmıyor dışarı.
Chip terminal is almost ready.
Engaging the enemy. Enemy down.
Reloading.
Ya bildiğin yatıya gelmiş.
Cover me.
The safe zone is collapsing.
Bak ya. Bot üstüne bot geliyor Allah'ım. Bizi göndermeyecekler buradan.
Cover me. Reloading.
M2 güzelmiş ya.
Yani
Ben ufaktan uzuyorum abiler. Biraz real öldürelim.
M2'in şekilli değilse ver hemen şey yapayım.
T3'ten heli çıktı.
Çevireyim.
T3'ü basalım mı? T3'ü basalım.
Basalım basalım. Basalım basalım.
Gel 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 gel.
Basalım basalım.
Bin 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 bin.
Tepedeyiz biz. Hemen tepedeyiz.
Hakan yavaş.
Toplan toplan bin.
Giderken şu ayarı hemen yapayım.
Abi geldik geldik. Ya ayar mayar yapma.
Ya şey alıyor, skop alıyor şerefsiz ya.
The airdrop is coming.
Durduk yere skop çekiyor. Buradalar mı?
Enemy vehicle is nearly done for.
Bakalım.
Changing mag.
The revived flight will arrive.
I'm hurt.
Mustafa, Mustafa, kolsuz Mustafa.
Enemy eliminated.
Nereye gitti o mıstık?
Yukarıya çıktı. Aa geliyor.
Oy. Lan mıstık. Biri daha geldi arkamızda. Çıkıyor yukarıya. Düzgün silah bakayım. Mıstığı almaya mı gitti? Yok.
Reloading. Cover me.
GG's bro. Dondum ben.
İbn Sina'nın arkadaşı. Tal Sina.
Hayırlı olsun.
Şey dondu.
O Kinetics'lere bak. Al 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 al, al Kinetics, bir sürü Kinetics var.
Al al al. Yok yok. Sen kap. Ben hemen şuradan silah bulamadım ya. Bohum gibi silahla geziyorum ortalıkta şuraya bak. Allah Allah.
The airdrop is coming.
Bizimkisine vahiy indi. Dondu kaldı.
İnmeyin de bence bizimkisine.
İyi.
Ve geldim. Ya dondum ya.
Biz de dedik, biz de dedik gitti.
Oyundan attı beni ya.
O knowledge.
Oyundan attı beni ya.
Airdrop has been delivered.
Heli varsa heli.
Ya bizim heli nerede durmuş öyle?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Abi var burada helikopterimiz geri. Jelipop. Yalnız benim helikopter dandik olduğu için ben çıkartmıyorum. Benimki çok renkli ya.
Hakan yavaş al beni.
Gidin gidin. Yapıştırın siz, geliyor.
Gidelim mi? Al gel o zaman.
Benimkine baksana ya. Zehirli kurbağa deseni var bende.
Yükseltmeyi falan hep açmışlar ya. Bakalım yükseltme kalmış mı?
Kalanları alalım.
Vallahi var, bir tane var.
Skill chip ready for upgrade.
Bir tane varmış.
Abi senin helikopterin ne kadar seksi öyle. Çok mu aradın?
The airdrop is coming.
Onu diyorum ya. Zehirli kurbağa gibi şuraya bak. <laughs>
<laughs>
Silah drop'unu falan hep açtılar ha.
Rengarenk. Kimse yok. Ona gidelim, onu alırız ya. Ve iki tane bize bırakmışlardır.
Vallahi ben bir HS çeksem iyidir ya.
Aynen.
Airdrop has been delivered.
Gel bakalım sana kalacak mı? Gel iki tane var, hadi al birini. Birini de ben çektim. Atış var karşıda.
Nerede işaret?
Evin içinde. Evin içinde burada. Bot ama.
Botsa uğraştırma bizi ya.
Bot bot. Neyse.
Hadi bin gidelim, binin gidelim, binin gidelim. Tam basalım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
İyi adam varmış ha. Zaten kullar temizliyorlar. Allah'a kul olduktan sonra
Aynen.
gerisi boş. Şurada şey var.
Ya şurada uzun namlu var mıdır ya?
Kara borsa tarafında.
Abi dur, adamlar hemen bitirip oyun keyfini kaçırma ya.
The airdrop is coming.
<laughs> Çökün.
Abi uzun namlu çıkmadı ya. Ama var mı böyle bir şey ya?
Ne diyorum? Gözümün önünden çekti gitti. Bir saniye dur.
Chip terminal is almost ready.
Bir dakika bir dakika bir saniye. Şunu alacağım abi.
Tamamdır.
Reloading. Cover me.
Ben de
Mor koymuş biri.
Airdrop has been delivered.
Mor da yeter bize ya.
moru ben attım. Sarı vardı.
Ay, o da yeter.
Tabii canım, nimettir.
The safe zone is collapsing.
Aa, heli var.
Atacağım hediye abiler. Haberiniz olsun.
Alt attı. Aha burada zaten. Keko.
Adamlar altımızda.
Keko bastı ya.
Be careful. Poltergeist is active.
Ben nereye kaçtı? Bak. Hareketlere bak, hareketlere bak.
Engaging the enemies.
Ya
Uzun namlusu varsa alırım bunu.
adamları pampilediler ya.
Namlusu da yok ya.
Çen büyüdüğünde HS mi atıyor?
Hı.
The airdrop is coming.
Silah tarafına silah kaldı mı?
Var var. Bayım.
Nerede var? Bitmiş.
Vardı. <laughs>
Maşallah.
The revived flight will arrive in 1 minute. Airdrop has been delivered.
Arkandan bot geliyor. Abi FFR iyi de uzağa yemiyor.
Aynen.
Sizi bir silah drop'u yaptırayım.
O benim vurdum direkt düşmedi ha. Direkt ölmedi.
Olsun, bir daha döveriz.
Tabii tabii. Abi çok güzel sesi var ama
Ben de açacağım ya o dediğin hesaptan.
yarı yarıya doldur hesabı fulle. Ne var ne yok.
Öyle, öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Şimdi şeyle benim aramda hiçbir fark yok. Bir tek sadece ülke hesabı ne işe yarıyor ki?
The airdrop is coming.
Kaç MS alıyorsun şu an?
Yok o şeyle alakalı değil.
Aynen.
Orayla bağlanmıyorsun sen. Sen oradan aldığın MS'in aynı MS. Beyler keskin çeken var. Duyuyorsunuz mu?
Airdrop has been delivered.
Duyduk duyduk.
Ama ne taraftan anlayamadım.
Aa, buradan buradan.
Çiftlikten.
Of of of. Çiftlik tarafı.
Hangardan şeyden. Gördüm adamı. Şeyden. Şuradan.
Changing mag. Engaging the enemy.
İki tane bile.
Şey, şeyin arkasında ya. Samanlığı kaldıramadım. Samanı da zühtü.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Biri de tepede. Birinci kat.
Enemy down.
Allah'ım bu farklı ya.
Enemy eliminated.
Abi farklı bir yerden yiyorum ya.
Çiftlikten yine.
Changing mag, cover me. Need backup.
Bu adam da bana takıldı. Bu geri zekalı mı bu adam?
Chip terminal is almost ready.
Sizi bırakıyor bana atıyor ya. Oha! Abi çiftlik değil ya. Karşım ya. Tekli evin orada şerefsiz.
I'm hurt.
Muhammed! Adam burada. Benim burada. Ulan cansız girdim.
The safe zone is collapsing.
Kaldı.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Reis dikkat et, geliyorum.
Down to the last 5 teams.
GG bro, goodbye.
Yanındayım. Kral.
Airdrop has been delivered.
Dur bir can basayım da kral. Tam geçiyor.
Siz tamamsınız.
Tamamız.
Tamamız aldım. Temizledim ben burayı.
The last revived
Çiftlikte de vardı.
Bu iti kaldıracaklar mı?
flight will arrive in 1 minute.
Var var ya, şerefsiz bana sıkıyor ya it. Nerede o keskinci? Burada bir yerde.
Engaging the enemy. Enemy down.
Bak bak almaya gidiyor arkadaşını.
Nerede abi? Info at.
Buraya kaçıyor bak.
Reloading, cover me.
Öl ulan artık.
Ulan ne güzel.
Güneş kaplumbağa.
Reloading!
Only 2 teams left, getting close to victory.
Evet, bir tane yatağımız var galiba.
Aynen.
<clears throat> Şeyde ne de zorlanıyorsun biliyor musun? Hesapta silahları fullleyemiyorsun ya. Kartın yok. Ondan yarı bunda yarı çoklu oyuncuda oynuyorum.
Nerede bu şu evladımız, çocuğumuz?
O çocuk şey miydi? Kul muydu? Kulsa buradadır. İbadete gitmiştir.
The airdrop is coming.
GG bro.
Bu botmuş.